Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber craftrise Minecraft'ta craftrise serverındayız. Görüyorsunuz herifler iki bin yirmi bir konsepti yapmış. Bugün arkadaşlar Speed Builders'a gireceğiz. Speed Builders görüyorsunuz. Diğer oyunlarda var mı görüyorsunuz. Egg Wars, Bed Wars, Arena P V P var, Skywars var, Herobrine Chamber. Şu oyunu çok seviyorum. Ama bugün Speed Builders oynayacağız. Görüyorsunuz bir sürü oyun var. Diğerlerini de oynamamı istiyorsanız yorumlara yazıyorsunuz. En çok seçilen oyunu ben de oynayacağım bir sonraki videoda. Evet, fazla uzatmadan geçelim. Giriyoruz. Anladım. Şunu yapmam lazım. Çok eğlenceli çünkü. Bak bak bak. Uhu. Evet. Geldik şöyle. Şuradan oyunumuza başlıyoruz. İki oyuncu daha gerekiyor şu anda. Bir kişi kaldı. Bir kişi daha gelince başlatıyoruz. Hop, ananı satayım, atlayamadım. Nasıl siktir atlayamadım. Neyse. Devam edelim. üç, iki, bir. Başladı. Kulaklıyım. Çok kolay bir şey geldi. Yapacağımı düşünüyorum. Bir dakika lan. Evet, şunu şöyle. Perfect'imizi yapıyoruz. Perfect. Yapan kişi sayısı çok yüksek. Yapamayan sayısı da yüksek mi? Bir bakalım yüksek mi değil mi? Herif yapmış bayağı yani. What? Herifinkisi boş boş. Ne oldu? Adam yapmamış bak. Herkes şu anda buraya yöneliyor, evet. Nasıl yapmadınız? Nasıl yapamadınız daha doğrusu? Bomboş. Arka sağından solundan bak. Herif yüksek ihtimal şeyde, bir dakika. dört üç. Bir dakika, şurayı yaparsak şurası kolay zaten. dört iki iki bir de. Gel buraya. Şurası üç iki iki bir de. Ee, şu çimenleri <laughs> hatırlamıyorum ama. İnşallah doğrudur. Şunlar şöyleydi. Bir dakika, hangisi perfect? Ee, Abi, abi bir ver şunu. Şunu ver bir anasını satayım. Yanlış şeyi kırdık. Şunu şöyle ananı satayım. Şuna şöyle mi koyuyoruz? Anlamadım ki. Uy, son saniye. Son saniye yerleştirdim var ya. Son saniye bak. Salise attı, salise. Neyse, sinema. Evet, en zorlarından birisi. İnşallah hemen <laughs> ne diyeyim. beş blok yukarı. Çat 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 çat. Bunu yani taktiğini çözdüm ben. üç, dört, beş yukarıya da. Bir tek şu e, televizyonu yaptık, tamam. Evet, en büyük sıkıntılardan birisi şu üç üç, evet, iki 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 bir herhalde. Gerisini de bilmiyorum zaten, yapmayacağım. Nasıl bir şeymiş, bir dakika. iki iki yani tamam, direkt sandalyeleri bir, bir sonraki oyunda bir daha çıkarsa bunlar yapacağız. Bir dakika şimdi. Piyano kardeşim bak ne yapmışsın? Buraları üçer ikişer ikişer yukarıya çıkartmışsın sen, değil mi? Ne gerek var bunlara? Ver direkt. Ulan ulan. Çatır çutur hadi. Nasıl satayım, unuttum burayı. üç üç diz üçer üçer. iki Tamam var mı? Lan bir dakika lan, riske atmayayım. Evet, bir arkadaşımız çekiç. Gençler bu, bu basit yani, basit. Evet, önce bir çekicimizin altyapısını yapıyoruz. <laughs> Evet, şöyle dizdik. Şunu şöyle koyduk, şunu şöyle. üç dört. Evet, bu seferki kişiler biraz çekişmeli kişiler. Bitir hadi, birisi daha bitirmesi lazım. Bak herif elinde tutuyor. Evet, onları yanlış koydum. Kardeşim yanlış koyuyorsun, yanlış. Goodbye goodbye. Görüşürüz sana, görüşürüz. El sallıyorum bak.
Neyse. Beni ilgilendirmiyor onun elenmesi. Bota avcısı iki bin. Görüşmek üzere kardeş. İksir şişe, şişesi. Ay konuşamadım. Şişeşi. Şişe şiş. Doğrusunu unuttum ya. Her neyse geç. İksir şişesi. Evet tamamdır. Çat çat çat. Çat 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 yapıştır. Kardeş. Evet biraz sessizleştim çünkü oyuna odaklanmış şekildeyim. Sinirleneceğim ya. Bu nedir abi? Yani sadece şöyle bir bardak yaptırsan yeter yani. Ne uğraştırıyorsun bizi? Al yirmi sekiz tane kaldı. Herif kim yapamadı? Bu herif yüksek ihtimal aldı ya. Elendik. Al işte. Al. Al işte. Sevindiniz mi ha? Alın. Bu çıksaydı da yapamayacaktım. İkiler <laughs> Bu nedir abi? Yeni şeyler eklemişler bak. Neyse. Bir el daha girelim. Birinci olamadık. İnşallah bu el birinci oluruz. Başlıyor oyunumuz. Neyse evet devam ki. Speed Builders. üç, iki, bir, sıfır ve start veriyoruz oyunumuza. Garbarius. Vay. bir iki. Siyah değil mi? <laughs> Unuttum mu? bir iki bir iki bir iki. Hiç yapmadım bunu bu arada, ilk defa yapıyorum. iki idi herhalde, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Evet, şöyle iki şey aynı yetiyor. Sonra ne yapıyor kardeşimiz? Bak bunlar bunlar yapmış belli. Yapmışlar herifler daha önceden. Gelince burayı boş bırakıyorsun. Tamam. Bir boşluk bırakıp devam etmiş. Şöyle bir şey vardı ama. Bir dakika bir şey diyeceğim. Sen, sen de bu kadar yani nasıl oluyor yani? Eksik blok mu verdi? Ne yaptı bana? Zirve al işte. Bu, bu sıkıntılı bir olay bakın. İki tane kalacak. İki tane. İki tane kalacak şekilde yapacağız. Bir, iki, şöyle iki tane kalıyor. Şöyle çat çat.
Bir dakika lan. Kırıyoruz, evet. Tamam. Bir şey diyeceğim. Şimdi ben buradan gerisini nasıl çıkmayı düşünüyorum? Bir söylesene bana yani. Bir söyleyin de biz de bilelim. Evet. Yüksek ihtimal bir kat daha çıkacaktık. Koy koy koy, ne kadar ananı sana satayım. Bu beni eleyebilir. Ama elemez tabi. Tabi ilk, ilkel olduğu için. Evet. Şuna lan. Bir kişiyi elemişiz aynen. End kulesi, bakın bu en kolay şeylerden birisidir ama sadece şunun yönünü unutmamam gerek. Yönünü unutmasam hiçbir sıkıntı kalmayacak. Ben şöyle koyayım da yeri belli olsun maksat. Onu en son kıracağım oradan. Yeri belli olsun diye koydum. Şöyle bir ortayı devam edelim. Ver şunu bana. Kırsana abi. Şöyle de böyle çat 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 çat. Mükemmel uyuyor. Evet, devam ediyoruz. Herif yapamadı lan. Bak bu eleman da yapmış herhalde. Bir dakika bakayım. Aynen. Şu yapmış herhalde. Şu şunun abi bu nedir? Bir iki blok fazlası kalmış. Karlı bölge. Bu ne ya? Abi yapamadık. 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 bir, iki, üç. Yapamadık. Geçmiş olsun. Elendik. Baya baya. Bari şöyle dizelim de. Şöyle de şuraya <laughs> ağacımızı dikelim. Geri kalan hiçbir şey hakkında fikrim yok. Şöyle mi oluyor? Yok. Neyse kıralım. Şuraları. Şurası kalsın. Bir de şu, şu ikisi kalsa yeter herhalde. Bizi elememizi engeller. Elememizi. seksen yedi eleme beni, eleme beni, eleme beni. Yes be. Helal koçum, sana doğru seçim yaptın. Tebrik ederim. Kulaklık kardeş. Yapamasana yani. Yapama yapama. Yapma lütfen, yapma. Yapma da kazanalım yani.
İlk ben yaptım, o ne diyorsun? Bak bak. Bak işte bak. Bir de kırıp baştan mı yapacak? Bak on dört saniyede yapılır yani. Yapılmayacak şey değil ki. Yaptı işte, al. O yapamadı, yapamadı, yapamadı. Ele onu, ele onu. Bak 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 bak, burada bak. Bak bak kaçıyor bak. Bak elemanı görüyor musun? Bak kaçıyor bak, şu şu. Yapamadı bak. Yeah. Dakron birinciye. Dakron birinciliğini kazanıyor. Yine bin coin ödülümüzü alıyoruz. İki gizemli kutumuzu da alıyoruz. Ve Speed Builders'tan ayrılıyoruz. Evet neyse, bugünlük bu videonun burada sonuna geliyorum. Ana lobiye dönelim. Dediğim gibi. Abi bu niye takılı? Bir sonraki bölümlerde bu oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtiyorsunuz. Görüyorsunuz bir sürü oyun var. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.